Ağam örgüt malları teslim etti. Yeni depoya yığdık.
Dağıtımı hızlandırmamız lazım.
Ağam Zaza sıkıntı çıkarıyor. Dağıtımı hızlandırmak için Zaza ile anlaşmamız lazım.
Ben onunla konuşurum. Shamir bizim arkamızda olduktan sonra kimse bize yok diyemez. O da örgüt gibi yola gelecek. Dicle'yi ne yaptın?
Ağam Polat'ın hastanesinde adamım var. Emir bekliyor.
Söyle bitirsin.
Baş üstüne ağam.
Yalnız mı geldin? Karınla bebek nerede? Sesleri çıkmıyor.
Ağam sen bir süt annesi demiştin. Gülsüm az önce götürdü.
Gerizekalı, kadın seni uyutmuş. Bebeği alıp kaçmış. Bulun getirin çabuk.
Dicle. Polis arkadaş senin ifadeni almaya geldi. Bize yardımcı olman lazım. Bize yardımcı olursan İzzet'i içeri atacağım. Bir ömür çıkamayacak. Sen de güvende olacaksın.
Bastırın lütfen. Geçmiş olsun.
Bebeğimin durumu nasıl?
Gayet iyi. Her şey yolunda. Sizin de bebeğin de sağlığı çok iyi.
Çok hareketli. Bazen yoruyor beni.
Merak etmeyin. Bu da sağlıklı olduğunu gösterir.
Savcı hanım ifadesini alamadık. Ne yapalım?
Kadıncağız çok kötü olaylar yaşadı. Biraz sabırlı olmamız lazım. Siz İzzet'i bulmaya bakın. Biz onu alırsak Dicle de konuşur.
Burada mı savcı?
Burada efendim.
Yok.
Herhalde çıkmışlar efendim.
Hüsnü, bu kapının önünde niye kimse yok?
Savcı hanım polis arkadaşlar ifade almaya gelmişti.
Hüsnü, bu kapının önünde 24 saat bizim adamımız olacak.
Emredersiniz efendim.
Buyurun, kime bakmıştınız beyefendi?
Eşim burada. Yeni doğum yaptı.
Yanlış gelmişsiniz. Yeni doğan servisi bir alt katta beyefendi.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sen de mi buradasın?
Dicle'nin ifadesini almaya gelmiştim. Bebeğin sağlığı nasıl?
İyi. Babası gibi çok hareketli. Endişelenmiştim ama doktor gayet iyi dedi.
Sevindim.
Hoş geldin. Leyla da şimdi bebeği soruyordu nasıl diye. Doktor her şey yolunda dedi.
İyi. En azından bir şey yolunda. Dicle'nin durumu nasıl?
Aynı. Ama İzzet'i yakalayınca o da daha iyi olacak.
İnce çıkmamız lazım. Herkesi güvenli bir yere taşıyorum. Babamlarla bir süre orada kalmanız gerekiyor.
Sen bizimle kalmayacak mısın?
Bu mevzu çözülene kadar sizden uzak duracağım. Benim yüzümden sevdiklerime zarar gelmesini istemiyorum.
Doğru düşünmüşsün. Bunlar her şeyi yapar.
Leyla bizimle gelmeyecek mi?
Leyla bana yardım edecek.
Bu Leyla için de çok tehlikeli değil mi?
İnci, benim işim bu. Ben bu riskleri göze alarak bu mesleği seçtim.
Ağam.
Yalvarırım bebeğime bir şey yapma. Onun günahı yok.
Onun en büyük günahı senin gibi bir anası olması. Ben de onu bu günahtan kurtaracağım.
Ağam, istediğin çocuk olsun. Çocuk senin itin olsun. Ağam.
Senin gibi babası olan bir iti ne yapayım?
Ağam. Yapma ağam. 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 Ağam kurbanın olayım. Ağam.
İbrahim! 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 İbrahim!
Bırak. Bırak bebeği.
Bırak bebeğimi!
Ver. Ver dedim sana.
Bırak bebeğimi!
Ver bebeği.
Bırak! Bırak bebeğimi! Bırak bebeğimi, bırak! Allah seni kahretsin! Allah senin belanı versin! Katiller!
Ben şimdiye kadar kimseyi öldürmedim.
Allah seni kahretsin!
Elimi hiç kirletmedim.
Allah seni kahretsin!
Maşa varken elimi ateşe niye vurayım dedim.
Allah senin belanı versin! Bebeğimi geri ver! Bebeğimi geri ver! Bebeğimi ver dedim sana!
Ama bu bebeğin hatırı için seni ellerimle öldüreceğim.
Armut gibi durma, yat.
Önünü ilikle. İlikle sen de.
Aman gözüm dikkat edin.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba anacığım. Nasılsın anacığım?
Merhaba.
Oğlum. Evladım.
Babacığım.
Sen bizi buraya koyuyorsun ama aklımız sende kalacak.
Anacığım, uzun sürmeyecek, merak etme.
Polat, bu durum geçince ben Ömer babalarla eve dönmeyeceğim.
İnci, bu iş bitsin, istediğin yerde kalırsın.
Bu kadar basitse beni niye buraya getirdin? Bırak gideyim. Benim senin korumana ihtiyacım yok.
Benim çocuğumu ve anasını korumaya ihtiyacım var İnci. Meseleyi uzatmamanı rica ediyorum.
Sen bizi korumak değil, kendinden uzaklaştırmak istiyorsun.
Saçmalama İnci.
Tabii. Biz olunca Leyla'yla rahat görüşemiyorsun.
Ben burada sizin canınız için, kendi canım için mücadele ediyorum. Sizin kadınlık kaprislerinizle uğraşamam. Anacığım, babacığım, bir isteğiniz var mı?
Yok yavrum, sağ ol.
Görüşürüz.
İyi oldu usta. Kafan rahat edecek.
Tam değil Memati. Bir de Nesrinlerle konuşalım, o zaman rahat edecek.
Ne alakası var?
Ne demek ne alakası var?
Onlar kendi yollarını çizmişler usta.
Memati, onlar yanlış da yapsalar seninle bana Çakır'ın emanetleri.
Usta emanetlik durumları kalmamış. Ters düz konuşup canını sıkarlar.
Olsun kardeş, sıksınlar. Hadi Pusat'tan Nesrin'den geçtim. Selvi'ye bir şey yapsalar bunu kaldırabilecek misin? E hadi gidelim.